Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Hemen kısaca ondan bahsedelim. Sonra videonun ayrıntılarına geçelim. Bir fasikül setimiz var arkadaşlar. Tamamıyla TYT fasikül seti beraber açacağız. Kaç fasikülden oluşuyor? İçeriği nedir? Çözümleri var mı? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Tabii incelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Öncelikle arkadaşlar Aktif Öğrenme Yayınları'nın TYT fasikül seti çıktı. Bütün işler bayilerinden bulabilirsiniz. Biz de fasikül setini burada sizlere beraber açıp incelemeye çalışacağız. Arkadaşlar tabii ki bu bir fasikül seti. TYT fasikülü matematik için. Bir de bunun soru bankası çıkacak arkadaşlar. Bu video yayınlandıktan sonra büyük ihtimalle çıkar zaten. Şurada göstereyim sizlere de parlamadan. Arkadaşlar TYT fasikül setinin ayrıyeten kendi soru bankası da var. Çok mükemmel bir soru bankası. Çünkü içeriğini arkadaşlar ben daha önceden gördüm. Sürprizim de olacak sizlere zaten. Şimdi arkadaşlar beraber açalım. Nedir ne değildir öğrenelim. Öncelikle Aktif Öğrenme Yayınları'nın TYT fasikül seti. Biliyorsunuz aktif matematik arkadaşlar piyasada çok sevilen, temeli olmayan öğrencilerin temelini atmasını sağlayan bir kaynak. Benim seviyesi düşük olan ve bu kaynağı kullanarak seviyesini yükselten çok fazla öğrencim var zaten. Hadi gelin beraber bu fasikülümüzü açıp inceleyelim. Şimdi evet, şimdi şöyle bir baktık. Evet, tamamıyla buradan şöyle açalım beraber. Güzel bir şey koymuşlar. Evet arkadaşlar, diyor ki video çözümlere ulaşmak kolay arkadaşlar. Nedeni ise şu: aktif çözüm uygulaması, mobil uygulamasından çözümlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir fasikül seti ve bir soru bankası var arkadaşlar. Mükemmel bir şey, birbirini tamamlıyor. Bakın set dediğiniz böyle olacak arkadaşlar. Konu anlatımı tamam, fasikülü tamam ama bir de bunun soru bankasıyla ne yapmamız lazım? Pekiştirmemiz lazım. Evet, şöyle bir arkasına baktım arkadaşlar. Burada fazla bir içerik koyulmamış. Şöyle bir baktık. Video çözümlü olduğunu zaten söyledik arkadaşlar. Evet, gelelim içeriğine. Ya mükemmel bir şey ya gerçekten. Bunu da kenara koyalım. Şöyle bir kenarda dursun. Arkadaşlar şöyle Göstereceğim. Önce problemleri ben koydum ama daha önce içeriğini açtığım için <laughs> arkadaşlar tabii ki problemler değil. Yani benim hemen gözüm problemlere gittiği için. Evet, şöyle bir önce tabii ki sayılar fasikülü arkadaşlar. Sayılar fasikülü gerçekten güzel, kalın arkadaşlar. Kaç sayfa olduklarından da tek tek bahsedeceğim. Şimdi öncelikle fasikül setlerimize bakalım. Sayılar fasikülünde neler var? Hangi konular var? Yani bayağı bir kalın. Yeni nesil soru var mı hocam? Öğretiyor mu bu fasikül? Arkadaşlar temel kavramlardan başlayıp sayı basamakları, bölme bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB EKOK, tekrarlı problemler, bakın ÖSYM'nin en çok sevdiği, rasyonel sayılar, denklemler, eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayı, köklü sayı tamamıyla sayılar fasikülünde. Yani arkadaşlar küçük küçük notlarla içerisi döşenmiş. Ben şöyle ilk açtım. Bakın arkadaşlar sizlere küçük bir yerden bahsedeyim. Mesela pozitif negatif sayılar arkadaşlar. Evet, parladığı için büyük ihtimalle göremeyebilirsiniz. Bunda da ışığın bir sorunu var galiba. Şimdi örnek vereceğim. Ben sizlere göstermeye çalışacağım. Pozitif ve negatif sayılardan küçük bir konu özeti arkadaşlar. Sol tarafta çözümlü sorular, sağ tarafta size bırakılan sorular arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorsunuz tabii ki. Atıyorum konuyu bitirmeye başladınız arkadaşlar. Mesela şurada biz konuyu bitirelim. Mesela konuyu bitirdik, ne yapacağız? Artık konu testini çözeceğiz arkadaşlar. Ya arkadaşlar konu testleri bile gerçekten şunu söyleyebilirim. Yeni nesil sorulardan oluşmakta. Bakın sizlere çözülen soruların çoğu bile yeni nesil soru. Yani içeriğine baktığımızda eski nesilden alıp sizi yeni nesile kavuşturabilecek sorulardan oluşan bir fasikül seti. Sayılar fasikülümüz bu şekilde. Yani kısaca şunu söyleyebilirsiniz. Hocam benim temelim düşük. Hocam ben meslek lisesine gidiyorum. Bizde matematik yoktu, işte çok az vardı, önem vermediler diyorsanız sizi sıfırdan alıp tamamıyla ÖSYM seviyesine yükseltebilen bir set arkadaşlar. Piyasada arkadaşlar bu tarz setler çok nadir. Hatta şöyle bir şey, bakın mesela bu fasikülü, sayılar fasikülünü bitirdiniz ya. Son kısımda ne var biliyor musunuz arkadaşlar? ÖSYM soruları var. ÖSYM bu konularla ilgili neler sormuş? Onu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten 10 numara bir set arkadaşlar. Gelelim problem fasikülümüze arkadaşlar. Tamamıyla yeni nesil. Hocam ben temelim düşük ama yani ne yapacağım? Öğreterek ilerlediği için o yeni nesil sorularına gelene kadar size kesinlikle o konuyu öğretiyor arkadaşlar. Şimdi ne var? Tabii ki oran orantı arkadaşlar. Sayı, yaş, işçi, yüzde, karışım, hareket, grafik ve ÖSYM'nin sevdiği mantık soruları arkadaşlar.
Şimdi hocam nasıl ilerliyor? Arkadaşlar tabii ki ışık yansıttığı için pek fazla gösteremiyorum ama içeriğiyle alakalı örnek sayfaların bulunduğu kısmı arkadaşlar açıklamalar kısmına ben koyacağım. Şimdi bir konuyu açalım. Mesela hangisi olsun? Sayı kesir. Arkadaşlar yine sayı kesirden başlıyor. Sol tarafta çözümlü klasik sorular, sağ tarafta size bırakılan aynı tip benzer tip soru tipleri. Bu şekilde başlıyor. Yani testler ilerledikçe bakın gittikçe arkadaşlar klasikten biraz da oradan görebilirsiniz. Yeni nesil sorulara hafiften geçiş yapmaya başlıyor ki aman Allah'ım ondan sonra tamamıyla yeni nesil. Yani bakın şuradaki soru tiplerine bakıyorum. Yani ÖSYM formatıyla birebir. Hatta şöyle bir şey var. Hocam ben yeni nesil soruyu anlayamıyorum. İşte o geçişi yaptım ama çözemiyorum diyorsanız o yeni nesile geçiş yaparken şöyle bir sistemi var arkadaşlar bu setin. Sol tarafta çözümlü örnekler var. Sağ tarafta size bırakıyorlar ya. Sol taraftaki örneğin yeni nesil sorunun çok benzerini sağ tarafa size bırakıyorlar. Yani aslında sol tarafta soruyu çözüyor. Bak böyle bir mantık kullanacaksın diyor. Sağ taraftaki soruyu da sen şak diye öğreniyorsun. Bu şekilde ilerliyor. Peki arkadaşlar yani örneğin bir konuyu öğrendiniz. Pekiştirmem gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar konunun sonunda bulunan o testleri çözüyorsunuz. Bir ikinci test arkadaşlar klasik sorulardan oluşuyor. Ama sonrası yine yeni nesil arkadaşlar. İşte bu set benim seviyem düşük. Ben matematiği çok seviyorum. Öğrenmek istiyorum. Sınavda da gerçekten çalıştığım yerden bana sorulsun. Ben onları yapmak istiyorum diyorsanız bu set gerçekten arkadaşlar sizin için yapılmış bir set. Yani arkadaşlar problem fasikülü gerçekten 10 numara, çözmeyen kalmasın bence. Geldik bir sonraki fasikülümüze arkadaşlar. Çarpanlara ayırma ve ikinci derece denklemler. Tabii ki bu ikinci derece denklemlerin içerisinde de karmaşık sayılar var arkadaşlar. Yani çarpanlara ayırma yapamayan öğrenci çok fazladır. Ama emin olun bu fasikülü kullanan her öğrenci önce klasik sorulardan çok rahat ilerleyerek soruları çözecek. Sonra yeni nesil sorularıyla bunu pekiştirecek arkadaşlar. Evet, kümeler ve olasılık var arkadaşlar. Biliyorsunuz kümeler ve olasılık kısmı çok fazla sorulan konular arasında yer alıyor. Tabii burada olasılık dediğimiz kısmın içerisinde arkadaşlar permütasyon, kombinasyon kısmı da var. Merak etmeyin. İstatistik bile kısmı var. Yani gerçekten güzel hazırlanmış arkadaşlar. İçeriğini ben 10 numara beğendim. Arkadaşlar son fasikülümüze geldim. Son fasikülümüz fonksiyon ve polinomlar fasikülü arkadaşlar. Şimdi bu fasikülün benim için önemi ayrı arkadaşlar. Nedeni ise şu. Mehmet Hocama buradan teşekkür ediyorum. Çünkü bu fasikülde yer almamı sağladı. Benim için tabii ki önemli yayınlardan bir tanesi Aktif Öğrenme Yayınları. Ama bu fasikülde yer aldığım için gerçekten Mehmet Hocama buradan teşekkür ediyorum.
Yani yazarlar arasında bulunmak benim için ayrı bir onur arkadaşlar. Fonksiyon ve polinomlar fasikülün üzerinde de Temel hocanızın ismini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi fonksiyon ve polinomlar da arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi TYT ve AYT arasında geçişi sağlayan ve YKS'nin en önemli konularından bir tanesi olan fonksiyon arkadaşlar. Çünkü AYT'nin temeli arkadaşlar fonksiyonlardan geçiyor. Yine dediğimiz gibi arkadaşlar temel sorulardan başlayıp sınav düzeyi sorularına geçiş yapan bir fasikül oldu. Arkadaşlar fasikül setimiz bu şekilde. Yine arkadaşlar en sonunda ÖSYM'den soru tipleri, ÖSYM'nin çıkmış sorularını görebiliyorsunuz. Fasikül setimiz bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de matematik öğrenmek istiyorsanız, benim seviyem düşük veya benim seviyem orta, ortanın altında diyorsanız bu set tam size göre. Şu anlık bu set piyasada var, kullanabilirsiniz. Bu video yayınlandığı sıralarda da arkadaşlar soru bankası piyasaya çıkacak. Arkadaşlar Aktif Matematik Kuvvet Serisi olarak geçiyor. Aktif Öğrenme Yayınlarının. Şuradan da sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Soru bankası da çıkacak. Soru bankasında da yine yer alıyorum arkadaşlar. Buradan sınava çalışan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Umuyorum, umuyorum, umuyorum emeklerinizin hakkını alırsınız arkadaşlar. Bol bol çalışmayı ihmal etmeyin. Bizleri de takip ederek YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay arkadaşlar.